Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle efsane bir üç malzemeyle hem de süt ve yumurta olmayan bir kek yapacağız. İlk önce malzemelerini tanıtayım. Bir, burada bir buçuk su bardağı elenmiş unumuz var arkadaşlar. Burada da iki yemek yani iki yemek kaşığı kakaomuz var. Bir su bardağı toz şekerimiz, şekerli vanil ve kabartma tozu, bir su bardağı su, yarım çay bardağı ise yağ ihtiyacımız olacak. Hemen şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. İlk başta unumuzu eledik ve karıştırma kabımıza döktük. Daha sonra şekerimizi döküyoruz. Bir, bir su bardağı şekerimizi döküyoruz. Ardından iki yemek kaşığı kakaomuzu dökmekte bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi de karıştırıyorum.
Diyorum.
Evet, döküyorum arkadaşlar. Daha sonra da hepsini karıştırıyorum bir güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi hepsini karıştırdım. Daha sonra şekerli vanilya ve kabartma tozumuzu elememiz lazım. Arkadaşlar ikisini birden döküp eleyeceğim. Şöyle. Hemen eliyoruz arkadaşlar. Biraz daha içinde kalmıştır. Onları da dökelim. Evet arkadaşlar, azıcık kalmış. Onları da döktüm. Arkadaşlarım şimdi siz şimdi bir su bardağı suyumuzu döküyoruz. İlk önce karıştıracağız. Daha sonra bir su bardağımızı, bir su bardağı suyumuzu hemen döküyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi de yarım çay bardağı olan sıvı yağımızı döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum.
Daha.
Önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırına kekimizi koyuyoruz.
Basıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi pişirmeye bırakıyorum. Arkadaşlar dilerseniz bunun üzerine çikolata sosu yapıp dökebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.